Herkese selamlar. İrmik helvası tatlısı ile karşınızdayım. Tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağların üzerine 2 su bardağı irmik ekleyip 3 dakika kısık ateşte kavuruyoruz. 1 su bardağı toz şeker ekleyip 3 dakika daha kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Tencerenin içerisine 2 su bardağı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan irmiğimizi kapatıp dinlendiriyoruz 5 dakika. Sonrasında dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben süslemek için ceviz kullandım. Yanına da dondurma ekledim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.